21 Mart ile 24 Mart arasında ruh ikizinizle karşılaşabilirsiniz. Kadersel eşinizle karşılaşabilirsiniz. Çok böyle güçlü etkilerin olduğu zamanlar içerisinden geçiyoruz. 21'ini 22'sine bağlayan gece saatlerinde Venüs kuzey düğümle tam kavuşum içerisinde olacaklar. Bir yandan Juno da orada. Zaten esasında hafta genelinde Venüs, Juno ve Kuzey düğüm birlikte hareket ediyorlar. Ama ağırlıklı olarak 21, 22, 23, 24 tarihlerine şöyle bir dikkat çekmek istiyorum. Şimdi bugünlerde neler olabilir? Karşımıza kadersel bir takım ilişkiler çıkabilir. Bir takım insanlarla karşılaşabiliriz. İlişkilerle alakalı kadersel kararlar alabiliriz. Ama böyle daha ziyade ciddiye yönelik ilişkiler, daha ziyade böyle belki flört ilişkilerin, sevgililik ilişkilerinin ciddiye dönmesi, böyle ciddi bir takım imzalı süreçlerin içerisine girmesinden bahsedebiliriz. Sıfırdan bir ilişki başlangıcı, böyle kadersel bir ilişki başlangıcı olabileceği gibi var olan ilişkilerimizde de böyle daha ciddiye yönelik adımlar atabileceğimiz süreçlere işaret ediyor. Çok dikkat çekici zamanlar bu noktada. Bununla birlikte şu da olabilir. Bir şeylerde böyle yine kadersel anlamda diplomatik süreçleri sürdürebiliriz ve olumlu sonuçlar elde edebiliriz. Şu anki sürdürdüğümüz süreçler bizi böyle geleceğe taşıyacak konularla alakalı. Bir. İkincisi, ortaklıklarla alakalı yine kadersel bir takım süreçler söz konusu olabilir. Finansal konularla ilgili de yine böyle dikkatli kararlar alınması, dengeli yaklaşılması gereken zamanlara işaret ediyor. Bana sürekli işte ritüel yapayım mı vesaire soruyorsunuz. Çok ritüellik zamanlar olmasa da yine de hani böyle iyi niyetlerle işte hayatınıza nasıl birini çekmek istiyorsanız o dileklere, o niyetlere odaklanarak bir takım çalışmalar yapabilirsiniz. Yani Venüs Boğa seyri esasında çok böyle daha sakin sakin geçen zamanlar ama Uranüs de orada olduğu için önümüzdeki süreçte hem kuzey düğümle kavuşacak, böyle kadersel bir karşılaşma olacak ve arkasından şak diye birden bir birliktelik kararı alabilirsiniz. Böyle şak diye başka bir takım durumlar da söz konusu olabilir. Birdenbire bitişler, birdenbire başlangıçlar söz konusu olabilir ama hepsi her şekilde karmik ve kadersel. Bunu unutmamak gerekiyor. Bugünlere bir o gözle bakmak gerekiyor.